Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Yeni bir tane hesap açtım arkadaşlar. Bu hesapta oynayacağım. Bakalım neler var. Hiçbir şey yok. Bu var. Çantayı takap bari. Şimdi benim yapacağım iş. Bugün ne yapacağız? Ne yapacaktık bugün? Bugün sadece adını unuttum. Ah, Pochinki lootlarıyla oynayacağız. Pochinki bak. Ölülerin lootları öldürdüklerimden sadece para alabilirim. Sadece para. Money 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 money. Arkadaşlar bak şimdi ben shorts videosu atıyorum. Tabii shorts'u izlemiyorsanız izlemeyin. Ama arkadaşlar lütfen uzun videolara şeyi yapın. Yorum atın, like atın, abone olun. Yani ilk defa böyle kendi telefonumda çok güzel gidiyorum şu anda. Kendime göre. Yani lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Vallahi bunu üstünüze saldırırım. Bu bir saldırıyor var ya. Ben şunlardan birisine saldırayım da. Devret. Buna devret. Oğlum ben seviyorum ya. Ay. Ve başlıyoruz. 1 numara. 2 numara. Biziz yine. 3 numara. Ne diyor oğlum? 4 numara. Sadece o kızla benim. Arkadaşlar şimdi Pochinki, Pochinki, Pochinki nerede? Pochinki nerede? Oğlum tamam, ben buradan buraya nasıl atlayayım? Yok kardeş, ben Pochinki'ye gidiyorum. Pochinki adalardan. Ya da ben direkt şurada bir tane küçük yere atlayayım, araba alıp gidelim. Bak şuralarda kesin araba vardır. Şuranın yanına atlayayım. Şurada ördek arabasını alırız yoksa da. Paraşüt.
Yok, araba yok. Bunun içinde araba var mı? İlk başta kenara geçelim. Toplama. Kapat. Şu içerideki araba. Abi şu bak ya, bari bir açayım. Ne veriyor? Tabii almayacağız da yani. Şey vermedi mi? Abi çok güzel olurmuş. Bak ne dedim ben? Burada illaki bir tane araba vardır. Normal araba varsa o araba alalım. Sonra gideceğiz Pochinki'ye. Hayda. Ben bari tekli motor zannediyordum. Bazali. Pochinki. At. Pardon, atçık. Kupa. Doğru. Pochinki şu anda boştur. Atın zaten şeyi yok ki, deseni yoktur. Ve Pochinki burası. Hemen lootlanıp gidelim. Birinci ev. Yelek. Al. Patlayıcı yay. Bir tane yeter. Şu anlık. Silah bulursak zaten bırakacağız.
Yarım samak. Haydi. Aha. M4. Dandik kutudan Ronaldo. Pompalı varmış lan. Aha. 3 seviye çanta. Lan bu ev bu kadar mı? Aldık bunu da. Ana. Şimdi bende kaç para var? 2 para var. Bu Pochinki'nin içinde mi içinde? O yüzden şu anda alabilirim. Loot verirse. Bu ne lan?
Aa arkadaşlar bu arada çok unuttum, pardon. Ben videoda olduğumu unuttum. Yarım saattir sessizim. Abi ben videoda olduğumu unuttum. Heh. Oğlum ne oluyor lan? Pochinki'nin içinde mi içinde? Bak şimdi. Holo orada. Lazer de burada. Şu anda 6x olmaz. Tamam teşekkür. Üst kata baktım da şurada enerji içeceği var. Enerji içeceği. Ben yarım saattir böyle mi? Bunun içi cırt. Ya bir de mermi bulabilsem M4'e çok güzel olacak. Araba. Hayatta giderim yine. Aha. 30 mermi burada. Bir de kaska yükselttik. Çok güzel olur. Şey yok. VCS var. Abi VCS'e değişti mi? Takmıyor mu bunu? Yok kardeşim bir çık yarım tutamak. 5 paramız var. Şuraya bakalım. Yapışkan bomba. Abi ya da sese gerek yok. Bombası. Buradan bir 30 daha çıktı. İçindeki mermiyi de aldık. Etti sana 110.
Efendim? E çektim ya. Şu anlık lootumuz böyle. Benim atım hala duruyor. 5 para. 5 para etmez bulduk. Orada bir takıldık. Dırırt oldu. Tık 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 tık. Ne diyor oğlum, yakıt pompası. 14 jetonumuz oldu. Jeton. Şöyle baktık, gözüken yok. Abi beleş money. Beleş can gitmedi. Hemen şöyle. Atı çağır nerede? Oğlum benim atımı çalındı lan. Acaba ne varmış? Aa, bize kit yok. Bak şimdi şöyle. Bir paraya 30 tane mermi alınıyor ya. Bakalım burada mermi var mı? Yokmuş. Tamam, bir şey yok kardeş. Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz markete. İçeride. Ha, Pochinki'de. Bir tane 3x alırım. Sonra kaç verdim ona ben? 10. Kaldı 9.
Bir tane mermi ona. 120 120 aldım. Şu anki notumuz bu. Lazım olmayanlar. Elma yediririz. Ses at, yapışkan bomba. Kalsın. Arabaların üstüne falan sallarım. Aa, Doros. O yüzden elmayı atabiliriz. Hançer at. At çağır at. At gerçekten geliyor mu? At ilk başta seni ben bir besleyeyim. Ben gidiyorum at. Ve Pochinki lootumuz böyleydi. Bak şimdi şöyle yapacağım ben. Şu an söylemeyeyim. Uf, drift'i gördün. Şimdi biz nereye gidelim? Alan dışına doğru gitmeyelim. Şu dağın tam ortasına gidelim. Dağın ortasından 6x'imiz de var zaten. 3x'imiz de var. Ah. Paşa keyfi. Otomatik. Ben sürmeyeceğim ya. Şu anda Pochinki alanın içinde ben şey yapabilirim sonra. Yakıt almaya gelebilirim ya da başka bir şey. Ne oluyor lan? Ayda. Burası kula bakıyor değil mi? Yok. Bu ne? Beklesenize be. Bu ne?
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi oğlum çok güzel de loot'u varmış. Şöyle şu bana çok güzel giderdi de zaten kaskını aldım. Hadi Toros, sana devam ediyoruz. Hayır, bulamadım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum bak, alanın geldiğini niye söylemiyorsunuz? Hiç haberim yok. Arkadaşlar, bu tur birincilik gelir. Araçtan çıktım. Alt tarafta motor. Siklet var. Wow. Ne diyorsun oğlum? Ben bir şey öğrendim. Ya da öğrenmedim, boş ver. Abo, çok kötü. Arabacık gel buraya. Keşke arabaları da çağırabilseydik. Arabam gel bakayım buraya deseydik gelseydi. Bas oluşum. Ölümüne dalacağız. Aha. Airdrop.
6x'i takalım. Hemen. Uf, canım azaldı. Hadi biriniz gelip alsın. Yahu. Abo. Abo, çok kötüyüm. Huu, ben dalıyorum ya direkt. Kim varsa orada öldü, öldü artık. Harbiden de birisi yokmuş. Hayır. Aa, ölmedim. Abo. Abo.
Hayda. Abi niye ben bastım ya? Arkadaşlar, bu video buraya kadar olsun. Benim çok kötü, yani çok kötü. İyi, yani herkese iyi geceler. Bu gece şey olacak. Ben kapatıyorum. Birinci olacak demiştik ama olamadık. Görüşürüz.